Halis Demircan'ın kaleme aldığı Haydar Ağa'nın Kedisi başlıklı hikayeyi paylaşacağız şimdi de. Arka hamalı olan Haydar Ağa, Eminönü Yemiş iskelesinden aldığı yükü kapalı çarşıya taşımak üzere yola koyulmuş. Her zaman yaptığı gibi soluklanmak için Sağır Han'ın önündeki arka taşı dedikleri yüksek taşa arkalığını koyup oturmuş. O sırada hanın çay ocağında iş bekleyen kimi arkadaşları bir taraftan çay içiyor, bir taraftan da içeride sohbet eden Çakmakçılar Hamal Birliği'nin kolbaşısı Memduh Ağa'yı dinliyorlarmış. Haydar Ağa da içeriden gelen konuşmaya kulak kabartmış. Rivayete göre Hz. İsa'nın yolu bir gün bir mezarlığa uğramış. Kabirdeki ölülerin hali ona gösterilmiş. Bir kabirdeki zatın azap gördüğünü anlamış. Allah Teala'ya onun diriltilmesi için dua etmiş. Adam dirilmiş. Hz. İsa ona niçin azap çektiğini sormuş. Adam, ey Allah'ın nebisi, ben dünyada yük taşıyan bir hamaldım. Bir gün bir kişi odun satın aldı ve bana odunlarını evine taşımamı söyledi. Odunları taşırken dişimde bir yiyecek parçası kalmıştı. Sırtımdaki odunlardan küçük bir kıymık koparıp kürdan gibi dişimi kurcaladım. Öldüğüm günden beri izinsiz kullandığım bu kürdandan dolayı azap çekiyorum. Allah'tan dile ki bu azabı benden kaldırsın demiş. Hazreti İsa Allah'a dua etmiş. Allah Teala, ey İsa, o hak sahibi kişi hakkını helal etmedikçe bu kişi azaptan kurtulamaz buyurmuş. Bunun üzerine Hazreti İsa odunların sahibinin yanına gitmiş, helallik istemiş, ondan sonra bu kişinin azabı kaldırılmış. Tam o sırada Haydar Ağa'nın arkalığındaki yükün içindeki bu yük o sabaha karşı Semerkant diyarından gelen kadırgadan indirilen kıymetli halılardan biriymiş. Bu halının içerisinden bir fındık faresi fırlamaz mı? Bunu gören Sağır Han'da barınan Haydar Ağa'nın kedisi Sarman, fareyi görür görmez bir hamle yapınca patisinin tırnağı halının ilmiğine takılmış. Sarman farenin peşinden koştukça tırnağına takılan ip sebebiyle ipek halı sökülmeye başlamış. Çaresizlik içinde olanları seyreden Haydar Ağa, ancak halının yarısı sökülünce akıl etmiş de cebindeki çakıyı çekip ipi kesmiş. Ama halının yarısı sökülmüş tabii.
Elinde yarısı sökülmüş bir ipek halı, bir taraftan kolbaşının söyledikleri. Haydar Ağa'yı bir düşüncedir almış ki sormayın gitsin. O sırada oradan geçen esrarengiz bir yolcu ona seslenmiş. Selamun aleyküm arkadaş, ben Koca Mustafa Paşa semtine gideceğim. Bana yardım eder misin? Fakat Haydar Ağa o kadar düşünceli ve dalgınmış ki esrarengiz yolcuyu duymamış bile. Arkadaş çok perişan görünüyorsun, nedir derdin diye sorunca Haydar Ağa olan biteni bir çırpıda anlatmış. Benim etim ne, budum ne, nasıl karşılarım ben bu halının bedelini diye ağlamakta olmuş. Esrarengiz yolcu, üzülme, bir çaresi bulunur. Ben Koca Mustafa Paşa semtinde Kelami dergahına gidiyorum. Halıyı da al, beni oraya götür demiş. Kolbaşından izin alan Haydar Ağa bu esrarengiz yolcunun peşine takılmış. Dergaha gelince ilk önce onlara keşkek ikram edilmiş. Yemekten sonra kapısı açık bir odanın önünde beklemeye başlamışlar. Önce o esrarengiz yolcu içeri çağrılmış. Bir zaman sonra da Haydar Ağa'ya seslenilmiş. İçerideki muhterem Haydar Ağa'yı görünce, "Üzülme ağa, o halıyı al, dergahın müştemilatına git. Orada Sungur Ağa var, halıyı ona ver" demiş. Haydar Ağa denileni yapmış, müştemilata gitmiş. Sungur Ağa'yı bulmuş, Sungur Ağa ona "Sen dışarıda bekle" demiş. Aradan 5 dakika geçmiş geçmemiş ki Sungur Ağa, "Haydar Ağa" diye seslenmiş. İçeri girince Haydar Ağa'nın gözleri fal taşı gibi açılmış. Çünkü halı sanki hiç sökülmemiş gibiymiş. Haydar Ağa, Sungur Ağa'nın ellerine sarılınca Sungur Ağa, "Bana değil, seni bana gönderen muhtereme git" demiş. Bunun üzerine Haydar Ağa muhtereme koşmuş. Muhterem, "Şimdi git, her ne kadar halı eski haline geldiyse de seni buraya getiren bu halının sahibidir. Ondan helallik iste. İste ki helallik hakkı ortadan kalksın" demiş. Haydar Ağa hem çok şaşırmış hem de helallik alacağı için çok sevinmiş. Hemen bahçeye koşmuş. Bahçedeki tahta sırada oturan esrarengiz yolcuyu gören Haydar Ağa, "Demek ki o kadırgayla gelen halıların sahibi sendin" deyip ellerine sarılmış ve helallik istemiş. "Helal olsun ağa, beni dergaha getirdiğin için sen de hakkını helal et" demiş ve helalleşmişler. Tabii o günden sonra da Haydar Ağa dergahın kapısından ayrılmamış. Hasılı dostlar, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Kimin uhdesinde bir din kardeşinin nefsine yahut malına tecavüzden doğan bir hak bulunursa, dinar ve dirhem bulunmayan kıyamet günü gelmezden evvel bugün dünyada mazlumdan o hakkı helal etmesini istesin. Yoksa zalimin salih ameli bulunursa o amelden zalimin zulmü miktarınca alınır da mazluma verilir. Eğer zalimin hasenatı bulunmazsa mazlumun seyyiatından alınıp zalim olana yükletilir buyurarak helalleşmenin ehemmiyeti ve neticesi üzerinde durmuştur.